Merhaba, Profesör Doktor Emin Kafkas, Hardline Academy YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu hafta egzersiz yapanlar ya da düzenli egzersiz alışkanlığı olanlar için egzersiz öncesi tüketebileceğimiz optimal besin tercihleriyle ilgili bilgiler vereceğim. Genel olarak egzersiz yapanlar ya da sporcular için egzersiz performansını geliştirmek ve toparlanma süreçlerini optimize etmek son derece kritik bir başlıktır. Bu bağlamda sportif etkinlikler öncesinde tüketilen besinlerin türü ve miktarları egzersiz performansını ve toparlanma süreçlerini değiştirebilme kapasitesine ya da potansiyeline sahiptir. Bazı akademik araştırmalar özellikle egzersiz öncesi ya da sportif performans öncesi tüketilen besinlerin sadece performansı değiştirme özelliğini değil, aynı zamanda kas hasarını azaltma etkileri olabileceğine dair de vurgular yapmaktadır. Bu bağlamda bu videoda size egzersiz ya da sportif performans öncesi kullanabileceğiniz beslenme stratejilerinden bahsedeceğim. Bu bağlamda üzerinde düşünmemiz gereken en önemli nokta ki burada akademik araştırmalar da bize oldukça güzel bilgiler veriyor. Egzersiz öncesi ihtiyaç duyduğumuz enerjinin yerine koyulabilmesi, hatta egzersiz performansını optimize edebilmek için doğru besin tercihlerinin yapılması en önemli noktadır. Akademik araştırmalarda egzersiz öncesi tüketilecek besinlerin tercihini belirleyen en önemli detayın yaptığınız egzersizin türü, süresi ve yoğunluğuna bağlı olarak değişmektedir. Genel bir literatür araması yaptığımızda özellikle 3 makromolekülün ya da makro besinin egzersiz öncesi belirli oranlarda tüketilmesi tavsiye edilmiştir. İlk incelememiz gereken makro besin karbonhidratlardır. Egzersiz öncesi kas glikojen depolarının dolu olması egzersiz performansını doğrudan etkileyebilmektedir. Bu bağlamda egzersiz öncesi karbonhidrat içeriği zengin bir beslenmenin tercih edilmesi sportif performansın düzeyini pozitif etkileyecektir. Kısaca kaslarınızda ne kadar çok enerji varsa o kadar aktiviteyi uzun sürdürme ya da yüksek standartlarda yapma potansiyeliniz olacaktır. Glikozun glikojene çevrilmesiyle beraber hem karaciğerde hem de kaslarda depolandığını biliyoruz. Sahip olduğumuz glikojen depoları özellikle yüksek yoğunluklu antrenmanlar ya da sportif performanslar için dramatik öneme sahiptir. Çünkü yüksek yoğunluklu kısa yüklenmeler doğrudan sahip olduğumuz glikojen depolarının düzeyiyle ilişkilidir. Bu bağlamda yüksek yoğunluklu kısa süreli yüklenmeler yapacaksanız egzersiz öncesi karbonhidrat tüketimine dikkat etmelisiniz. Egzersiz öncesi tüketmemiz gereken bir diğer makro besin ise proteinlerdir. Yapılan bir dizi akademik araştırmada ister proteinleri tek başına ya da karbonhidratlarla beraber tüketmenin kas içi protein sentez mekanizmalarını indükleme yani teşvik etme potansiyeli olduğu yönünde kanıtlar sunmaktadır. Literatürde yapılan bir araştırmada özellikle egzersiz öncesi tüketilen whey proteinin egzersiz sonrası anabolik süreçleri teşvik etme potansiyeli de vurgulanmıştır. Bazı diğer araştırmalarda ise egzersiz öncesi protein tüketiminin Daha iyi anabolik yanıt oluşturma, kas büyümesini teşvik etme, kas toparlanmasını arttırma, kuvveti geliştirme, yağsız vücut ağırlığında artışları sağlama ve kas performansını geliştirme potansiyeli olduğu yönündedir. Bu bağlamda saydığım tüm bu faktörler özelinde egzersiz öncesi protein tüketimi oldukça önemli bir konudur. Egzersiz öncesi tüketimine vurgu yapılan bir diğer önemli makro besin grubu da yağlardır. Özellikle orta ve uzun süreli devam eden fiziksel zorlanmalar için yağ tüketiminin dramatik öneme sahip olduğu ifade edilmiştir. Hatta bazı diğer araştırmalarda yağ tüketiminin atletik performansı geliştirme noktasında önemli bir başlık olduğu ifade edilmiştir. Hatta bu araştırmalarda vurgu yapılan önemli noktalardan bir tanesi endurans gerektiren sporlar için uzun dönem yağ tüketiminin egzersiz öncesi bir strateji olarak kullanılması dayanıklılık performansını optimize etmede etkili olabileceği yönündedir. Araştırmalardan elde edilen en önemli bulgulardan bir tanesi özellikle deneyimli koşucuların diyetlerine ekledikleri %40 kadar yağ tüketiminin koşu performans süresini arttırmada etkili olabileceği yönündedir. Kısaca özetleyecek olursam yaptığınız egzersiz türüne, süresine ve yoğunluğuna bağlı olarak makro besinleri tercih etmeniz ve bunları bir çeşitlilik içerisinde tüketmeniz son derece önemli olacaktır. Sormamız gereken bir diğer önemli nokta da egzersiz öncesi tüketeceğimiz besinler için uygun bir zaman aralığı var mıdır? Varsa eğer egzersizden ne kadar süre önce besinlerin alınması gerekmektedir? Yapılan akademik araştırmalar egzersiz öncesi besin zamanlamasının kritik öneme sahip olduğu yönündedir. Literatür özellikle egzersiz öncesi besin zamanlaması açısından karbonhidrat, yağ ve proteinlerin 2-3 saat öncesinde alınmasını önermektedir. Ancak yine de akademik araştırmalarda egzersizin türüne, süresine, yoğunluğuna ya da yapmış olduğunuz sportif branşın türüne bağlı olarak besin zamanlamasının değişebileceği yönünde kanıtlar da içermektedir. Egzersiz öncesi besin tüketim zamanı ile ilgili vurgulanan en önemli nokta ise özellikle egzersiz öncesi tüketim zamanının sindirim sorunlarına yol açma potansiyeli gösterilmiştir. Yani kısaca şunu söylüyorum, özellikle egzersiz ya da bir müsabaka öncesinde tüketeceğiniz besinin zamanlaması mide bağırsak konforunuzu etkileme potansiyeline sahiptir. Antrenmandan ya da müsabakadan çok kısa önce tüketeceğiniz besinler mide bağırsak konforunuzu negatif etkileyecektir. Egzersiz öncesi beslenme açısından dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan biri de su tüketimidir. Vücudumuzun formasyonu ve fonksiyonu için su kritik öneme sahiptir. Yapılan birçok akademik araştırmada özellikle egzersiz öncesi su tüketiminin performans gelişimi açısından kritik öneme sahip olduğu vurgulanmıştır. Dahası egzersiz öncesi su tüketimi yetersizliğinin performansı minimize edeceği yönünde bulgular da bulunmaktadır. Ayrıca egzersiz performansını optimize etmede su ile beraber sodyum alımının da etkili olabileceğine dair kanıtlar verilmiştir.
Dünyada otorite kurumlar arasında gösterilen American College of Sports Medicine'a göre egzersiz öncesi her bir saatte 0,5 litre su tüketimi önerilmektedir. Aynı zamanda ACSM egzersizden 15-20 dakika önce de 0,25 litre su tüketimini tavsiye etmektedir. Daha önce de ifade ettiğim gibi egzersiz öncesi su ile beraber sodyum alımının özellikle elektrolit dengesini koruma ve sürdürmede etkili olabileceğine dair kanıtlar da bulunmaktadır. Başka bir ifadeyle egzersiz öncesi tüketeceğiniz su ve sodyum içerikli bir sıvının egzersiz performansınızı optimize etmede, toparlanmayı hızlandırmada etkili olabileceği düşünülebilir. Sonuç olarak egzersiz öncesi tüketebileceğimiz önemli makro besinler karbonhidrat, protein ve yağlardır. Bunları belirli oranlarda bir çeşitlilik içerisinde tüketmek oldukça akılcı olacaktır. Ve tabii ki su tüketimine dikkat etmek de bu anlamda hem egzersiz performansını optimize etmek hem de toparlanma süreçlerini hızlandırmak için son derece kritik öneme sahiptir. Hayat bir öğrenmedir.